Bir sorun yok. Yapıştır yani. İçeri bile gelebilirsin canımsın. Teşekkür ederim. Sağ olsun. Eyvallah. <laughs> Şimdi sipariş girdi.
Ben de sipariş zannettim.
Ben de sen. Dostlar e, çok özür dilerim. Canlı yayın on sekizden büyüksünüz. Yapıştır. Gel gel. Hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz. Sesyon canlı yayında bu arada.
Ver ben alayım.
O her yerde dağılıyor. Öyle yani. Canlı yayına gittim bitti artık.
Orada
Buyurun dostlar.
PlayStation beş oyunları.
PlayStation beş oyunları çok az geliyor. dört oyunların tamamı beşte çalışıyor zaten.
Tahmin ediyorum, evet. Hı hı.
Ama e, inşallah bir gün distribütörler böyle güzel güzel bir sürü yeni oyunları getirir, biz de satarız. Ama şu an için sadece ikinci elleri kovalayabiliyorum.
Şu an elinde ne var peki abi PlayStation beş olarak?
Bende de çok az var. PlayStation beş.
Oyunları olarak yani.
Vallahi dostlar. Ee, bir şurada şöyle bir oyun görüyorum. Şöyle Unite diye bir oyun. Yayından sonra dostlar. on sekizden küçükler ancak yayından sonra. Çok teşekkür ederim canımsınız, sağ olun. Aa, e, belirsiz, random gidiyoruz biz. Canımsınız, teşekkür ederim, sağ olun. Ee, dıdınt. O PlayStation beşim var. Başka PlayStation beşim var mı?
Elden Ring var. Elden Ring.
Ha, o boş kutu.
Gold var.
Onu söyleyeyim.
Koleksiyonu mu?
Evet, evet. O boş kutu.
Koleksiyon.
Elden Ring her duyduğumda bir oynamam lazım ama
Tavsiye ederim abi. Çok çok mükemmel bir oyun gerçekten.
mükemmel. Oynadım. Bir üç saat falan oynadım.
Hangi oyun? Elden Ring.
Yani sıradaki bir D L C falan gelse efsane olacak. Bu kolumuzu test edelim ya.
Var mı olur mu? Sadece P S beş'i mi?
dört, dörtte de var abi.
Öyle mi?
dörtte de var diye biliyorum.
Dostlar sorunuz varsa direkt sorabilirsiniz. Ben bir yandan kol testi ediyorum. İstediğin gibi bakabilirsin.
Abi oyun var bir de bende.
Hiç sorun yok bu benim için. Ha, satmak için.
PlayStation dört oyunları satmak için.
Kol. Tamam, bu kolumuz şarjda. Bu kolumuz şarjda. Şarj olsun bir yandan.
Şunu al istersen abi, karışmasın. Çünkü biraz fazla var.
Teşekkürler. Fazla var. Aklında fiyat var mı?
Abi hiç fiyat konusunda şey yapmadım ya. Yani çünkü birazcık karışık oyunlar. İki tane daha vardı. Bir tanesi burada değil, gitarı getirmedim.
Hı hı.
Bir tane de boş kutu var.
Aşağı mı Pınar abi?
Yok, hiç, hiç, hiç ben, ben hallederim. Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Şöyle dursun. Sağ olsun. Bu oyunları satacağız. Last of Us var, Gran Turismo var. Güzel. Detroit'im var, güzel. Aklında fiyat varsa söylersen harika olur. Ben istersen çizikleri kontrol ederken sen fiyatını söyle. Ama çok uçuksa zaten.
Abi ya fiyat konusunda, fiyat konusunda hiç bakmadım, öyle diyeyim sana. Sen tamamen söyleyeceğin fiyata şey yapabilirim.
Wow. Hmm. Last of Us, Gran Turismo.
Karışık piyasası PlayStation dört için şu an ama çünkü bakıyorum farklı fiyatlar çok çıkıyor.
Yo, çok, çok. Ben bakınca direkt fiyatları görüyorum. Ya burada direkt bende dijitalde fiyatlar görüyor zaten.
O yüzden sana, o yüzden sana direkt bıraktım.
Dostlar gelen oyunlar bunlar. O oyunlar yeter. Şöyle. <laughs> Gel oyunlar bunlar. Hemen hesaplayayım senin için. Ee, En pahalıdan en ucuza göre sıralamamı ister misin?
Yok, problem yok.
Şu üsttekiler güzel oyunlar. Uncharted Collection, Last of Us, Detroit, Gran Turismo, onlar güzel oyunlar. FIFA'lar, iki K on sekizler. Destiny zaten piyasadaki boş kutu fiyatıdır genelde. Yani e, dijitalde ucuz herhalde.
Evet.
Çok mu ucuz?
Ticaret ucuz. Ben zaten abi şöyle söyleyeyim.
Bedava mı?
iki bin yirmi, on sekizde mi on dokuzda mı ne aldım?
Hı?
yirmi liraya almıştım. İkinci el aldım onu, yirmi liraya aldım.
En güzel dönemler.
Çok güzel dönemler.
En güzel dönemler.
Gerçekten.
Çizik yoksa burada ee, bir, bir beş yüz. Çizik yoksa burada bir beş yüz liram var.
bin beş yüz. Tahmin ettiğimden iyi çıktı bu arada.
Vallahi.
Tahmin ettiğimden çok daha iyi çıktı.
Döner yeri.
Tamam. Sen kaç bekliyordun?
Abi ben yani bin liraya falan bekliyordum yani.
bin lira.
bin lira bekliyordum yani.
Çizik yoksa bin beş yüz bu arada. Bunda çok minik şeyler var. Ama çalışır. Minik şeyler var. Çizik mi leke mi? Çok özür dilerim. Bir hoh yapmam lazım. Kusura bakma. Nasıl olsa alacağım için rahatım.
Hiç sıkıntı yok abi, problem yok.
Tamam, okey. Bu temiz. Bunlar da çok şey işte dert değil. Okey. Bu dökülmüş. Sorun yok. bin beş yüz yine aynı olacak. Dökülmüş ama C D benim için fiyat farkı yok. Okey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oyun. Bir gider pusulası dolduruyoruz. bin beş yüz okeydir benim için. Okeyiz değil mi?
Tamamdır abi, okey, okey, sıkıntı yok.
Süper.
Bir de şey soracağım abi. PlayStation dört Shadow of Colossus.
İstediğini sorabilirsin.
Piyasası nedir? Biliyor musun?
Güzel oyundur, bulması zordur. bir buçuk iki arası. Tek satarsan kullanıcıya. Bana getirirsen dört yüz beş yüz falan almaya çalışırım. Son kullanıcıya satarsan bir buçuk iki ve bulamıyorsun kolay kolay.
Hmm.
Yani daha da hatta e, ne bileyim e, yükseltebilirsin çünkü zaten piyasaya pek gelecek bir oyun değil.
Yok, oyunun kutulu hali bende vardı ama bulamıyorum oyunu.
Ha? İçini bulamıyorsun.
Yok, direkt kutuyu bulamıyorum.
Kutuyu.
Ha. Kimmiş? Şuradan sana zahmet. Oradan görünmüyor değil mi zaten? Şuradan görünmez. Orada isim soyisim, T C, telefon adresini yazabilirsin.
Bu tarafa.
Peki. Kolumuz bir şarjda. Kol test edelim şimdi.
İsim soyisim ve T C demiştin değil mi?
İsim soyisim, T C, bir de adres lazım bana.
Güzel gidiyor. Gözüme çarpan bir şey yok. Kendi kendine basma yok. Ee, biz burada kolları test ediyoruz ama kolun asıl testi aslında oyunda.
Oyunda.
Yani saatlerce oynayınca belli olur.
Taner abi.
Ama burada ben en azından ön elemeyi hızlı bir şekilde yapabiliyorum.
Senin de bir deneyimin var abi yıllardır.
Eyvallah.
Az çok anlıyorum.
Estağfurullah.
Hiç maşallah.
Yok canım.
Bir şey kusur vardı. Ben sıkıntı yok diyorum, Taner abi diyor yok olmaz.
Estağfurullah.
Maşallah.
Bence güzel. Bu gayet iyi. Peki.
Silent Hill gelir mi? İkinci el.
İkinci elde çok zor.
Çok mu zor?
Çok zor.
Çünkü sıfır birazcık pahalı da.
İki buçuk civarı olması lazım.
Evet.
İkinci elde de ben söyleyeyim yani esnaf satacak olsa, gerçi esnaf onu sıfır diye satmaz da yani ikinci elde bin beş yüz bin yedi yüz aşağı bulamazsın piyasada.
Çünkü direkt şu an mesela şeyden Amazon'dan iki buçuk falan fiyat çıkıyor direkt. Sıfır almak istersen de.
Dijitalde ne kadar?
Dijitalde de yine bin dokuz yüz iki bin liraya yakın fiyat var. Kutu almak istiyorum o yüzden.
iki, üç. Aynı şekilde Doom çıktı mesela, dijital almayacağım ben. Kesinlikle kutu alacağım. Bethesda'nın oyunları da kesin gelir Türkiye'ye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. P S dört oyun dokuz adet yüz,
Oyunlarla aramız bayağı iyi galiba.
yüz yetmiş çarpı dokuz eşittir.
Önerebileceğin oyunlar ne var? PlayStation dörtte. Ha şimdi PlayStation dört.
PlayStation dörtte sana en başta oynayabileceğin oyun söyleyeyim.
dokuz çarpı yüz yetmiş.
R D R iki, Red Dead Redemption iki, God of War.
Bir dakika bir not alayım.
yüz yetmiş.
Peki N B A'de hangisini önerirsin?
N B A'de çok fazla iki tane N B A oynadım. Ben iki K on sekiz oynadım. Bir de iki K yirmi oynamıştım diye hatırlıyorum.
N B A on sekiz.
Yani yirmi gayet iyiydi yine şey olarak ama çok fazla oynamadım.
bin beş yüz otuz.
Ona şimdi bir şey diyemem.
Sonra denedim.
Kesin oyna diyebileceğim R D R iki vardır.
Şu değil mi? Yok.
Evet, o baştaki R D R iki vardır. God of War vardır.
Bir dakika not alayım. Ben şimdi ba- bayağıdır PlayStation oynamıyorum.
Hı hı.
Ben zamanında PlayStation iki vardı.
Hı hı.
Atari vardı.
Ha.
Taner abi de görünce geldim dedim. Bir iki ay önce geldim yakalayamadım abi, kapalıydı. Şimdi geldim.
Ve God of War iki bin on sekiz var, God of War Ragnarok var mesela.
<laughs>
Direkt devam oyunu. iki bin on sekizin devam oyunudur.
Abi oradan seçebiliyoruz değil mi oyunu?
Tabii tabii keyfine bak lütfen.
Bana bir versene onu.
Bir bana.
Şimdi bu var.
Bu var. Bu devam oyundur. Bir de bunun iki bin on sekizde God of War versiyonu var PlayStation dörde.
Bu PlayStation dört.
Bu ikincisi.
Birincisi ne hangisi?
Birincisi burada var mı?
Yok, sorun yok, sorun yok.
Ha.
Birincisi galiba göremedim Call of Duty.
Şu. Şey var.
Ya Call of Duty tamamen tarzına bağlı ya. Black Ops dördü çok ben şahsen beğenemedim.
Çayım, çayımı kaybet ha.
Yani Türk kullanıcıların çoğu beğenebiliyor ama kesin sana Black Call of Duty oyunu dersen Modern Warfare serisini oynayabilirsin direkt. Ama burada God of War'ın ilki yok, göremedim galiba.
Hı hı. Şu PlayStation üç işte değil mi?
Onlar PlayStation üç evet.
Ben direkt eski gibi.
Ya Last of Us serisi oynayabilirsin. Part bir, Part iki olarak oynayabilirsin.
Buradan gördüğün
Buradan gördüğüm olarak
Bir imza alabilir miyim ben bu arada? Tamam, teşekkürler. Şuraya.
PlayStation P S iki bin on üçe yakın P S iki on altı dediler. on altı aldım. Senin de önerebileceğim bir şey var mı? Biraz daha böyle hızlı mesela ben FIFA oynadım. PlayStation beş aldık biz.
Hmm.
Bayağı bir oynamıyor diye. Direkt almışlar.
ya P S'lerin şu an zaten hepsi ücretsiz diye biliyorum.
Ya P S beş aldık.
Onları indirip indirip deneyebilirsin ya.
Bizi sarmadı P S beş. Geri verdik. Yani arkadaşım birine çocuğuna sattık.
Yeter mükemmel.
Ya çünkü şöyle söyleyeyim, ben FIFA konusunda mesela yani çok aman aman oynayan değil.
Futbolda. Anladım.
Arkadaşlarla oturayım oynayayım diyorum.
Anladım.
Yani ne varsa şu an FIFA yirmi dört var mesela, onları şey yapıyorum.
Burada önerebileceğim.
Önerebileceğim buradan
Transferi,
ya V V A olarak şu an PlayStation beş var orada iki K yirmi üç V V A'nin. Onun dışında PlayStation dört olarak göremedim burada ya.
bir de I B A N alabilir miyim? Sağ olsun.
Tabii ki de. Göstersem yeter mi?
Ya yeterli aynı. Sadece okutacağım zaten.
Bu mu? N B A.
N B A iki K yirmi evet. O olabilir.
Ben görüyorum. Ha, orada.
Hı hı, şuradan. Şurada en başta. Yani La, Part bir, Part iki, Last of Us Part bir, Part iki oynadım. Şu an burada göremedim. Hani kesin oynadığın Uncharted serisi vardır.
Var mı Taner abi onlar?
Uncharted dört son oyunudur.
Hemen bakacağım.
Şu mu?
Evet. Onun bir, iki, üçü var.
Bu dört.
O dördü son oyunudur. Teşekkür ederim.
Tekrar ismin, soy isim ve T C'ni şuraya yazmanı rica edeceğim. Oraya T C öncelikle. Yok, önce isim, soy isim. Heh.
S iki on sekiz.
Ses gidiyor mu? Ses. Süper, çok teşekkür ederim.
Bu nasıl MotoGP?
bin beş yüz otuz,
Hiç oynamadım.
Sen genelde oyun tarzı mı?
beş yüz otuz.
Hikayeli oyun tarzı diyelim.
Hikayeli oyun tarzı.
Hikayeli oyun tarzı diyelim. Şu an daha çok mesela Call of Duty'den Modern Warfare serisini öneririm.
Peki Call of Duty'den önerdiğin ilk
World War iki var.
şu mu?
Şuradaki o var. Yok yok o var.
Bir pusulası.
Onu öneririm. Ama onun dışında direkt önerebileceğim direkt Modern Warfare serisidir.
Bireysel ödeme, ticari ödeme.
Ama dediğim gibi kesin oyna diyeceğim oyunlar God of War, Last of Us, R D R iki'dir. Ha bir de Spider-Man serisi var.
R D R iki, Call of Duty.
bin beş yüz otuz.
Yani ben direkt yıldız oyunu olarak sana dediğim gibi Spider-Man serisini öneririm.
Ki
Şimdi sen Taner abiye söyle, ben tam bilmiyorum değil mi?
Last of Us serisi vardır, God of War vardır.
ticari ödeme.
Oyun olarak onları öneririm.
Benim zamanımda ne vardı? P S iki on üç vardı, bir de Need for Speed vardı. Bir de Vice City vardı. <laughs> Peki şey nasıl? San Andreas falan.
Kon çok kontrol edebilir.
G T A nasıl? P S dörtte.
Kontrol edebilirsin. Kontrol edebilirsin.
Tamam.
Bir de şuraya bir telefon numaranı yazman gerekiyor benim için.
Hı hı.
Önemli.
Sen oynuyorsun abi.
Sıkıntı yok. Nereye?
Ben bilgisayarcıyım abi.
Şuraya.
Anladım. Ben biraz böyle Ya işte burada mesela
Ay.
Kapışmam lazım birileriyle.
mesela futbolu İki kişi oynayınca çok şeyli oluyor, keyifli oluyor.
Çok teşekkür ederim. Zahmet verdim, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Yok ne demek, estağfurullah.
Savaş oyunları oynuyoruz.
Bunu sana vereceğim.
Ben teşekkür ederim.
Konsoldan oynamak çok zor.
Hangi oyunda ortak söylesene Taner abi.
Last of Us serisi, God of War iki bin on sekiz Ragnarok, R D R iki, bir
Hı hı.
R D iki abi.
de tabii Spider-Man serisi.
Taner abi sen not ettin abi onları. Kafanda.
Arkadaşlar bana hatırlatacak zaten.
Yani yıldız oyunlar zaten abi, gerisi direkt sende.
Sen yıldız oyunlar.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hatırlatır şimdi yine.
Ee, Exclusive oyunları söylüyor arkadaşlar. Ya exclusive oyunları söylüyor zaten.
Yani eski mi?
Aynen.
Tamam.
Ne direkt yıldız oyun var mı başka bir şey mi?
Ee, her şey için teşekkür ederim. Canımsın. Gel lütfen, ne demek.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Geç sen de.
Abi şuradan çeksene.
Tabii ne demek?
Hoş geldiniz dostlar.
Buyurun.
Bir bakın.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi.
Okey misin?
Çok sağ ol.
Dostlar teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun.
Telefon da var.
Kolay sundum.
Hı?
Çek ister misiniz?
Yok sağ olsun abi.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Yok abi çok sağ ol.
Çok sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
Saygılar. Sağ olun dostlar.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Saygılar. Sağ olun. Okidoki. Hemen kol şarjı tamam. İkinci bir cihaz daha. Merhaba. Canlı yayında oldu biliyorsun. Ses Yön canlı yayında hoş geldin. Ama zaten on sekizden büyüksün. Sormam gerek yok. İkinci kol tamam. Bir renkli kol vereceğim size. Bir de e, siyah kol vereceğim.
Çok güzel Taner abi.
İki kol cihaz. Şu an her şey okey. Makineyi zaten God of War'la test ettik.
Tamam Taner abi.
Şimdi şuradan bakalım. Ee, bir terabayt mı? O, onu kontrol edeceğim. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba abi.
Hemen yardımcı olacağım. bir terabayt mı? beş yüz gigabaytmış. Bu sekiz buçuk bir cihaz. Okey. O zaman oyunu çıkarttım.
Bu içine oyun mu atabiliyoruz abi bunu?
Yok.
beş, ne fark ediyor beş G B?
Direkt C D ile oynayacaksınız.
Tamam, C D oynayacağım ama bir terabayt ya da beş yüz gigabayt farkı ne oluyor?
Şey gibi iPhone'larda altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt var ya. Aynı mantık.
Tamam, içine depolama yapıyorsun. Depolama yapabiliyor muyuz?
Tabii tabii. O depolama istediğin kadar arttırabiliyorsun bu arada.
Bunun için depolama yapabiliyor muyuz?
Bunun için de depolama sadece oyunun install kısmını atabilirsin. Oyunun tamamını atamıyorsun zaten.
Anladım. Tamam. Kaldığın yerden devam etmek için mi?
Ha?
Kaldığın yerden devam devam
Tabii tabii. Kaldığı yerden devam edecek. O save dosyaları zaten genelde oyuna oyuna değişir.
P S ikide şey vardı, memory card vardı. Öyle bir şey yok değil mi PlayStation dörtte?
İşte orada hard disk var artık.
Abi, şöyle kullanmamışım ben.
Aynen. Yok, sorun yok.
Hayır, yok.
Problem yok. O her şey otomatik çalışıyor. Artık bir şey yapmaya gerek kalmıyor. Her şey çok güzel. Ee, cihazın nasıl çalışacağını anlatacağım ben. Ama önce arkadaşa yardımcı olayım. Olur mu?
Tabii tabii. El işimiz olsun.
Ee, merhaba.
Merhaba bir Abi bir de kolun P S, PlayStation beş kolu alıyor muydun?
F C yirmi dört. Yok. Yani aslında bir yaklaşık bir saat önce almaya gelen bir arkadaş var.
Almıyor musun abi?
Hatta İzmir'den gelmiş. Belki aranızda anlaşırsınız güzel fiyata. Esnaf alacak olsa bir buçuk, bir yedi yüz, iki maksi verecektir. Ama arkadaşlar belki iki buçuk lira falan aranızda anlaşırdınız. Ki bir zamanlama işte o orada kaçırdınız.
Nasip abi.
Evet. Ee, ama C D'leri alırım. C D'lerde sorun yok. Canlı yayında olduğunu söyledim zaten.
Tamam.
Süper.
C D'nin temiz. F C yirmi dört alırım. Ee, okey dersen dört lira nakit ödeme yapabilirim.
beş yüz olmaz mı abi?
Ee, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, dokuz yüz satacağım. Ee, dört benim için daha iyi.
dört yüz elli abi.
dört yüz elli okey. <laughs> elli lira için kırmam. dört yüz elli okey. Önceden kimse pazarlık yapmazdı, artık herkes pazarlık yapmaya başlamış. <laughs> Vallahi.
Aa, filmi çekmiş abi.
Önceden her hiç kimse pazarlık yapmıyordu. Artık pazarlık bir kültür olmaya başladı sanki. Çok güzel ama güzel. <laughs> Biliyorum ama. Şöyle dört yüz elli verdim sana.
Tamamdır. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Kek ister misin?
Yok sağ ol abi.
Okey, görüşürüz.
İyi günler.
Kendine bak, görüşürüz. Saygılar, sağ olsun.
Bekle gel bir arkadaş var.
Merhaba. Canlı yayında olduğumu biliyorsunuz zaten.
Merhaba.
Ufaklık biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz zaten.
Evet evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Canlı yayındayım dostlar. Ses görün, canlı yayında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Merhaba canım, ne haber?
Beni hatırladın mı abi? Ee, yine geldim.
Aa, hatırladım demek istiyorum ama o, o kadar her gün o kadar çok işte konuşuyorum ki.
Evet. Abi sana birkaç tane oyun getirdim.
Söyle bakalım. Satacak mısın?
Tabii abi.
Ticaret yapacağım ben de.
Tabii.
Hazırlık yaptın mı?
Yaptım abi. Bir liram var.
Hadi bakalım.
Buyur, buyur abi şöyle. Hepsi PlayStation dört oyunu.
P E S yirmi bir, Mortal Kombat, Ark, Need for Speed, bunlar pahalı oyunlar.
Evet abi.
Çok iyi hazırlık yapmış olman lazım. Hepsinde toplam ne kadar düşünüyorsun?
Abi sen ne kadar düşünüyorsun?
Ben, satıcı sensin.
He.
Fiyatı sen. Önce bana bir teklif yapacaksın sen. O arada ben de silleri kontrol edeyim.
Evet abi.
Bunu temizleyeceğiz. Çok kirli ama bana temiz gibi geldi.
Lütfen. Tamam.
İki tane C D'si var abi.
İki tane C D'si var. Okey. Data disk, play disk. Bu da okey. Bu temiz. F C yirmi bir pahalı, şey, P S yirmi bir pahalı bir oyun, onu temizlememiz lazım.
Tamam abi.
Kolonya ister misiniz? Kolonya vereyim mi?
Ben film istersen abi.
Ben, ben adettendir. Buyurun. Gel. Size de sunayım.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Arkımız var burada. Ark tertemiz. Bir daha bakayım da emin olayım. Ark tertemiz. İ B A N numaramız var değil mi?
Yok.
Banka hesap numaramız var.
Evet abi.
Tamam, süper. Need for Speed'imiz var. Need for Speed temiz, güzel. Fiyatları araştırdın sen.
Hı hı.
Nerelerden baktın fiyatlara?
Abi yani şeyden baktım, sahibinden internetten baktım da cidden P S çok pahalıya satılıyor.
Ha? Ha?
Ee, annem şey soruyor, e, canlı yayında olduğunu bilmiyormuş, bir şaşırdı bir anda.
Ha? Ha, canlı yayın sorun yok yani. Bu arada şu an görünmüyorsunuz.
Ha, görünmüyor.
Şu an görünmüyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, evet.
Şimdi abi
Aklına fiyat ver bakalım. Arkadaşlar oyunları göstereyim mi? Süper.
göster abi, hiç sorun yok.
Teşekkür ederim.
Sorun yok.
Dostlar arkadaş hazırlık yapmış. Şöyle şu oyunlar için bana bir teklif sunacak. Bekliyoruz bakalım teklif kaç olacak. Orada Ark bulmak zordur kutu olarak. Odyssey, Need for Speed, e, Heat, Heat iyidir. Odyssey normal. E, Mortal Kombat on bir Ultimate ve P E S yirmi bir var. Sen fiyatı düşünen, ben P E S yirmi biri temizleyeyim. Bu benim için pahalı bir oyun.
Tamam peki abi.
Bu arada fiyatını sen söyle. Çekinme bu arada. Fiyat söylerken asla çekinmeyeceksin. Hiç çekinme.
Tamam abi. Abi düşüncem olarak ilk başta bir iki buçuk düşündüm.
Hı?
Sonra dedim ki abi şimdi ya birkaçını çok kullandım, ikinci el falan.
Hı?
Abi düşüncem olarak bir buçuk falan diyorum.
bin beş yüz lira teklif ediyorsun oyunlar için.
Evet abi.
bin beş yüz lira. Fiyatları nereden araştırmıştın?
Abi internetten araştırdım.
İnternetten araştırdın.
Hı hı.
bin beş yüz lira. Ben sana bunların son kullanıcıya satarsan kaça satılacağını söyleyeceğim. Okey mi? Ee, üç buçuk dört bin civarı. Okey mi? Odyssey yedi yüz lira civarı. Heat yedi yüz lira civarı. Ne oldu toplam? Burası beş buçuk falan yaptı değil mi? Ark muhtemelen bin liraya falan daha ucuza bulabileceğini sanmıyorum. Burası kaç yaptı? dört, beş buçuk, altı buçuk yaptı. Mortal Kombat ne kadar ucuz söylediğinin farkındasın değil mi?
Abo. Evet.
Mortal Kombat e, Ultimate'de bir mi desek buna? bin değildir ama bin diyelim biz.
Evet. Sanırım PlayStation beş için de uyumlu, şurada yükseliyor.
Upgrade edebiliyorsun.
Evet.
Ne oldu bunda? beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk civarı oyunu var. Okey mi? yedi buçuk civarı oyunu var. Şimdi tekrar teklif yap bakalım bana.
Yedi buçuk abi. Abi
yedi buçuk piyasada e, kullanıcıların satış fiyatı tek tek satarsan.
eee, şimdi üç buçuk abi diyorum.
üç buçuk.
Evet.
Fiyat değişti değil mi?
Evet abi. Abi fiyatlar uçu şey olunca değiş, değişir hissettim.
<laughs> Tamam. Evet, evet. Fiyat değişti aynen. Şimdi üç buçuk. Üç buçuk daha güzel bir teklif kullanıcı için. Peki bunlara ben sana ne yapalım biliyor musun?
Kaç abi senin fikrin olarak?
Son ne olur?
Abi son bana e, iki olur.
Çok düştü.
Harika bir
Çok düştü. Ee, yok o kadar düşmüyor. Üç buçuk demiştin, o kadar düşme.
O zaman
Başka bir tek. Daha.
iki, iki bin sekiz yüz olabilir.
iki bin sekiz yüz. Tamam. Okey, o zaman ben bunları sana, I B A N hesabım var değil mi?
Var abi.
Ben bunları sana beş bin lira vereceğim. Anlaştık mı?
O ama abi ama
Ama e, yok sorun yok. Bende olsun. E, ama mesela sen iki buçuk, üç buçuktan iki buçuğa düşüyorsun ya, asla düşmeyeceksin. Hatta sen e, ben nezaketen düştüğünü alırım şey diyeceksin. Abi düşemem diyeceksin. Misal, anladın mı? Çok özür dilerim. Biraz bekleteyim seni. Okey, çok teşekkür ederim. Anlaştık mı? I B A N hesabın var mı?
tamam abi. Var abi. Abi sanki biraz pahalı oldu ama.
Gel bakalım. Sorun yok. Ben onları satıp rahat kar yaparım. Merak etme sen.
Okey abi.
Dışarıda bekleyen bir arkadaş var.
Tamam abi, hızlıca ben bir harita yapayım.
Yalnız annenin bir form doldurması lazım. Anlaştık mı?
Tamam abi, hiç sorun yok.
Tamam. Ben size form vereyim hemen. Sen I B A N'ı açabilirsin bu arada.
Tamam abi.
Şunları doldurmamız lazım. Şöyle. Ad soyad. Adres. T C. Hı? Buyur. Yavaş yavaş hiç sorun yok. İBAN buldun mu?
Evet abi, burada IBAN'ım.
Bekle. T C numarası. Okey. İlk söylediğim fiyat ne kadar şeymiş değil mi? Ucuzmuş değil mi? Ee, buraya adres alacağız. Buraya adres.
Ben Allah. Abi sen şu yapıyorsan sen şey yapsan.
Tamam okey. Tamam okey. Şöyle.
El adresim abi.
Ee, adres yazabilirsin ama daire numarasını yazmana gerek yok.
Tamam abi.
Hı?
Taner abi. Benim sorduğum bu sorduğumda tamam.
Ee, bir saniye rica edeyim. Hemen ilgileneyim, hemen geleceğim. Tamam.
Tamam abi.
Ee, İBAN numarası bu ismin değil mi? İBAN numarası bu isme ait. Annenin ismine ait.
Yok abi. Ee, babamın ismine ait ama babamı mı yazacaktık?
Ee, o zaman buraya bir de slash yazıp şöyle slash yapıp ha bir de babanın ismini soy ismini yazarsan harika olur.
Babamın adını yazayım. Tamam olur abi.
Teşekkür ederim. Bir de son olarak telefon numarası o kadar. Gerisi bende olur.
Babamınkini mi yoksa?
Ee, istediğin, ister anne ister baba. Baba yazarsa daha güzel.
Tamam abi. Babamın numarasını yazdım.
Okey miyiz? Her şey de. Tamam okeydir. Benim için yeterli bunlar. Şimdi İBAN numaranı alabilirim senin.
Evet abi.
İBAN numarası orada. Telefon burada. Al.
Evet abi.
Para transfer. Gönderen hesap o kadar. İBAN numaramız. Kameradan seç. Ee, <laughs> tamam okey sorun yok.
Mustafa Sevim.
Sessiz söylersek en azından yayına gitmesin. Sorun yok, problem yok.
Yok abi sorun.
Aramızda hiç kötü niyetli insan yok zaten.
Normalde babam gelecekti şey için, tanışmak için de gelemedi.
Ha, onu da bekleriz mutlaka. Ee, tamam. Babanın T C'ni buraya yazabilir misin? Yazma şansın var mı?
Babam, babamın T C'si.
Hı? Yoksa problem yok. Direkt otomatik geçecek zaten ver.
Evet tamam.
Zaten burada şey yazıyor, anne yazıyor. Burada beş bin yazdım.
Tamam abi.
Açıklama gider pusulası no bunu yazacağım.
Bireysel ödeme, ticari ödeme.
Abi sanırım P S yirmi çok nadir değil mi? P S yirmi artık çok nadir mi oldu? Ne oldu?
Pesim zor bulunur. Evet, aynen. Ee, bir de başka. Benim için hepsi tamam. Şurayı bir doldurayım önce. Eğer küsurat çıkarsa onu yazacağım ben çünkü. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, hiç çıkmayacak. Binerlerden yazacağım zaten. Her şey doğru. İ B A N numarası ve alıcı ismi doğru değil mi?
Bakayım abi hemen. Abi büyük küçük harf fark etmiyor değil mi?
Yok, fark etmez.
Tamam. Mustafa.
Doğru isim değil mi? İsim doğru.
Evet evet evet.
İ B A N'ı zaten az önce aldım.
Mustafa Sevim, evet abi.
Okey. Okey dedim. O da doğru. Tamam, sen banka hesabını kontrol ederken ben de burada kalanını doldurayım.
Tamam abi.
PlayStation dört oyun.
Geldi abi bu arada.
Geldi mi? Süper. beş, birim fiyatı bin, beş bin, beş bin, beş bin, beş bin lira. Bugün ayın kaç? on beşi değil mi? on beş, sıfır beş, yirmi beş. Bir de buraya imza alacağız. Hı, çok teşekkür ederim. Süper. Bunun fotoğrafını aldım mı? İ B A N. İ B A N. Bu da sizde. Teşekkür ederim. Anlaştık.
Abi şimdi bekle bir dakika, sana bir şey göstereceğim.
Göster bakalım.
Abi e, beni şuradan hatırlamanı istiyorum.
Daha önceden gelmişsin. Alışveriş yaptık mı?
Abi hediye etmek istemişim, kabul etmemiştim.
Ha öyle, üzgünüm.
Evet.
Bir de ufak arkadaşların hediyeleri olabildiğince kabul etmemeye çalışıyorum. Her şey okey mi?
Asistan. Evet abi, okey.
Okey.
Bir fotoğraf yine çekilmek istiyorum.
Gel yapıştır. Gel gel. Sorayım. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Çok kolay gelsin abi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Saygılar. Sağ olun dostlar.
Abi her zaman yine izleyeceğim canlı yayını bu arada.
Bekliyorum her zaman Cansın.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun. Saygılar. Hoşça kalın. Sağ olun. Ee, çok özledim dostlar. Bekleyen arkadaşlar. on sekizden büyük müsün küçük müsün?
Yani tam on sekiz mavi, onu sen karar ver.
Var. Biz yayından sonra yapsak olur mu? Daha garanti olsun. Daha keyifli olur. Biliyorum dolusun da. <laughs> Ee, biz yayından sonra yapsak, otursam ben sana çay, çay ısmarlasam orada. Ne dersin? Daha garanti olsun. Olur mu? İyi niyetinden şüphem yok. Dostlar canlı yayındayım. Ses Gör canlı yayına hoş geldiniz. Buyurun.
Fotoğraf çekilecek.
Hemen çekilelim. Buyurun yardımcı olayım. İçeride dışarıda fark etmez. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun dostlar.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Oyun getirdiniz. Buyurun, buyurun. on sekizden büyüksünüz. Canlı yayındayım. Ses Yön canlı yayında zaten.
Tamamdır.
Merhaba, canlı yayındayım. Ses Yön canlı yayında. Hoş geldiniz. Buyurun.
Canlı yayın abi.
Evet, evet canlı yayındayım. Ee, alışveriş PlayStation dördüm şu an hazırda yok.
P S dördünüz var mı? Hazırda yok.
Cumartesi pazar iki üç tane çıkartacağım. Fiyatları söyleyeyim direkt. Ee, beş yüz gigabayt sekiz buçuk, bir terabayt dokuz bin olacak. K D V dahil, kart veya nakit aynı fiyat.
Tamamdır.
Cumartesi pazar sekiz buçuk, beş yüz gigabayt, bir terabayt da dokuz bin lira Slim PlayStation dört Slim. İkinci el altı ay garantili cihazlar. K D V dahil, kart ve nakit olarak direkt ödeyebilirsiniz.
Tüm Tamamdır.
Okey.
sekiz değil mi?
sekiz buçuk dokuz.
<laughs> sekiz.
sekiz buçuk dokuz. Daha sekiz buçuk dokuz.
Ne veriyorsunuz üstüne?
Bir tane kol veriyorum. Başka bir şey vermiyorum.
Oyun oyun.
Yok, oyun yok.
Oyun yok.
Böyle çok küçük bir oyun hediye edebilirim ama.
beş yüz alsam yeterli olur mu?
beş yüz, beş yüz gigabayt mı?
Aha.
Fazla da. Yeter de artar bile.
Yeter.
Tabii tabii.
Ee, tamam.
Okey.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ ol. Ben sana çay ısmarladım. Otur keyfine bak. Olur mu?
Sıkıntı olacağını düşünmüyorum gerçekten.
Ben sana güveniyorum. Sonsuz güvenim var ama beni düşün. <laughs> Ne olur ne olmaz. Ben garanti alıp kendim. Olur mu? Otur lütfen çay iç. Ben zaten sendeyim. Cansın. Merhaba, hoş geldin. Canlı yayındayım. Ses Yön canlı yayında. Biraz bekletsem olur mu sizi? Otur.